Arkadaşlar selamlar. Eğitimin bu bölümünde Merkür gezegeninin 4 unsur ile olan etkileşiminden ateş, hava, toprak ve su unsurlarıyla etkileşiminden bahsedeceğiz. Ve neticesinde kişinin bu etkileşimden dolayı nasıl bir hal aldığını açıklamaya çalışacağız. Kişinin dışarıyla olan ilişkisini okuduğumuz gezegenlerden biri de Merkür'dür. Bize kişinin insanlarla nasıl iletişim kurduğu ve söz sanatlarına yatkınlığı hakkında bilgi vermektedir. İletişim iki taraflı bir etkileşim olduğundan sadece kişinin iletişim tarzı değil, bu etkileşimde karşısındakinin aktardıklarını nasıl anladığı ya da algıladığı hakkında da bilgi vermektedir. Bir nevi Merkür gezegeninin temsil ettiği bir alışverişe de benzemektedir. Ki gezegenler eğitimimizde hatırlayacağınız üzere anahtar kelimelerimizden bir tanesi de ticaretti. Merkür gezegeni ile alakalı olan. Bu alışverişte kişi algı yolları sayesinde aldığı bilgiyi aklın süzgecinden geçirecek, işleyecek ve işlediği bilgiyi gerek vücut dili gerekse söz sanatlarıyla, üslubuyla geri aktaracaktır. Bu durumda Merkür gezegeninin bulunduğu alanda etkileşim halinde olduğu enerjinin tesiri altında kalması iletişimin gerek algılama gerekse söz sanatları kısmında etkili olacaktır. Bir doğum haritasında su burçlarının herhangi birinde konumlanmış bir Merkür vurgusu, kişi iletişim halindeyken alıcı durumda olduğunda kendisine aktarılanları daha çok zekalarının süzgecinden geçirmek yerine duygularının süzgecinden geçirerek işleyecektir. Bu kişiler hakkında ne kadar duygusal ya da ne kadar alıngan bir insan olduğu hususunda birçok söylem duyabilirsiniz. Bununla birlikte iletişimin aktaran kısmında olduğunda da benzer şekilde içten duygularıyla ve gerek bilinçaltı gerekse bilinç dışı bir iletişim tarzının olduğunu bu kişilerde görebilirsiniz. Eğer kişinin doğum haritasında Merkür gezegeni toprak burçlarından herhangi birinde bulunursa bu sefer kişi iletişim sürecinde alıcı pozisyonda olduğunda bilgiyi zekasıyla işleyecek. Ancak daha çok beynin soyut yani kavramsal düşünen kısmını değil de somut kısmını kullanacaktır. Aktaran pozisyonuna geçtiğinde ise daha çok somut düşünce tarzını benimseyeceğinden iletişim tarzı fizik dünyada işe yarayan pratik bilgiler ve uygulanabilir, ölçülebilir düşüncelerden ibaret olacaktır.
Hava burçlarından herhangi birinin misafiri olduğunda Merkür gezegeni bir anarşist ile sohbet ettiğinizi düşünebilirsiniz. Bu kişilerin iletişim sürecinde gerek alan gerekse aktaran olsun, her iki durumda da daha çok soyut düşünce tarzını benimsediği ve soyut kavramlar, olgular, duygular aracılığıyla bilgiyi işleyerek geri aktardığı görülür. Bu kişiler ile iletişim kurarken duygular ya da somut vakalardan bahsederek beyhude zaman harcamayın. Zira kendilerini geliştirmiş, yetiştirmişlerse eğer birer kelime hokkabazı haline çoktan gelmişler demektir. Bu minvalde söz sanatlarında mahir olan bu kimseleri ikna etmemiz mümkün değildir. Son olarak Merkür gezegeninin ateş burçlarından herhangi birinde bulunması durumunda kişinin nasıl bir iletişim tarzına sahip olacağı hususunda konuşalım. Bu kişinin iletişim tarzı esasında az da olsa hava burçlarındaki Merkür'ün tarzına benzer, ancak arada bir fark vardır. Ateş havadan daha tutkulu, heyecanlı, istek ve arzulu olduğundan havada olduğu kadar tarafsız ve kavramsal bir alma, işleme ve aktarma iletişimi kuramaz. Genellikle gerek alan gerekse aktaran pozisyonunda zekanın yanında biraz duyguları da aktif olacaktır. Merkür'ün hangi elementle hemhal olduğunda kişinin nasıl bir iletişim tarzında olacağını net bir şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum. Bu bilgiler özellikle iki kişinin doğum haritaları yorumlanırken bizlere faydalı olacaktır. Eğer Merkürleriniz arasındaki uyumlu açılar kanalıyla bir insana doğru yönelirseniz, o düşüncelerini çok iyi anlatamasa bile onları çok iyi anlayabilirsiniz. Diğer yandan eğer sizin Merkür'ünüz öbür insanın Merkür'üyle çelişkiliyse veya en azından ona uyumlu değilse büyük bir olasılıkla o insan bir konuşma ustası olsa dahi onun söylediklerini duymakta zorlanacaksınız. Merkür'ün bu titreşimi bir ölçüde yazılı iletişimde de hissedilir ancak özellikle insan insana temasta, iletişimde bu özellikler çok aşikar ortaya çıkar değerli dostlar. Evet arkadaşlar, eğitimin ekinde bulunan PDF dosyasını incelemeyi unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek temennisiyle hepinize esenlikler dilerim.